Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Size soruyu gösterdim o arada. Soruyu birlikte okuyalım bakalım. Bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır demiş. İsterseniz uzatmak istiyorsanız teker teker bunların hangi iki sayı arasında olduğunu bulursunuz. Ama öyle yapmaktansa mesela arkadaşlar ben şunu bir şöyle yapalım. Karekök 12 sayısı hangi iki sayı arasında? Karekök 9 olsaydı 3, karekök 16 olsaydı 4. Kime daha yakın olacak? 3'e daha yakın olacak. Bununla aynı sayıda olan karekök 10 ve karekök 8 var. Mesela bu olamaz. Karekök 20. Kaçta kaç arasında arkadaşlar? Şuradan göstereyim. Karekök 16 4. Karekök 25 5. Kime daha yakın olacak? 4'e daha yakın olacak. 15'te karekök 15 yani karekök 16'ya daha yakın. Bu da 4'e yakın. Bu da olamaz. Var çünkü onunla aynı atışı yapan. Karekök 40. Kimle kim arasında? Karekök 36 ile karekök 49 arasında. Buradan göstereyim. Kime daha yakın olacak? 6'ya daha yakın olacak. Şimdi bakalım başka 6'ya yakın olan sayı var mı? Karekök 45 kime daha yakın arkadaşlar? 7'ye daha yakın. 49 olsaydı 7 olacaktı. Bakın o zaman karekök 53 de kime daha yakın? 7'ye daha yakın. Bununla birlikte bu da var. O zaman sorumuzun doğru cevabı kaç olacak? Karekök 40. Yani 6'ya daha yakın olduğu için onunla aynı atışı yapan başka basketçi yok. Diğer sorumuza geçelim. Oldukça kolay arkadaşlar. Evet, tabii geçen sene ben bu soruları çocukları çözerken bu soruyu hatırlıyorum. Hep sevmedim, ben korkmuştu ama çözdükten sonra aa hocam bu mu dediler. Ya arkadaşlar anlamaya çalışalım. Çok da kolay demeyelim ama yani sorunun ne demek istediğini anlarsan yapabilirsin. Evet, burada ayrıtlarını vermiş. 15 tane taş var. 15 tane taş varsa 14 tane ne olur arkadaşlar? Aralık var. Bunu bazıları tek tek sayarak da buluyor. Saymamıza gerek yok. Şimdi bu taşların birbirini ne yapıyormuş arkadaşlar? Kaydırmadan devirdiğini görüyoruz. O zaman şöyle sorumu indirdim. Kalemimi de aldım. Çayımdan da bir yudumlayayım izninizle.
Evet arkadaşlar. Ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayı olacak. Şimdi benim bildiğim bir şey var. Bu taş diğer taşı, önündeki taşı, bu taş bunu böyle devireceğine göre bir kere bu mesafe karekök 20'den uzun olursa ne yapamaz arkadaşlar? Deviremez. Mesela düşünsenize şu aradaki mesafe mesela 10 santim olsun. Bu adam nasıl böyle düştüğünde bunu devirecek? Deviremez. Karekök 20 önce hangi iki sayı arasında onu bir yazayım. Karekök 20. Karekök 16 olsaydı kaç olurdu arkadaşlar? 4 olurdu. Karekök 25 olsaydı kim olurdu? 5 olurdu. Bundan küçük olacak ve de en büyük. O zaman bu aralardaki mesafe kaç santim olabilir? En fazla 4 santim. 15 tane taş. 14 tane aralık olur. 14 çarpı 4'ten o zaman bu uzunluk buradan kaç santim olacak? 56 santim. Allah'tan 56 seçenekleri de yok. Bir de bizim ihmal etmediğimiz arkadaşlar bakın şu uzunluklar var. Bundan bakın burası, burası. Tek tek toplamaktansa 15 tane taş var. 15 ile 0,2'yi çarparsam bu da kaç yapar arkadaşlar? 30 virgülü kaydırdım 3 santim. 56 santim burası. 3 santim de burası. Toplamda kaç santim oldu arkadaşlar? 59 santim oldu. Doğru cevabımız nerede var? Adana'da. Diğer sorumla devam ediyorum. Dörder dörder çözeceğim dedim arkadaşlar. Evet. Öğrencilerimizin artık hepsinin en çok sevdiği sorulardan biri oldu. Temennimiz çıkması. Ha, aynısı değil de benzer mantıkta. Arkadaşlar yaklaşık değer kavramını çok iyi anlayın ve de görsele dikkat edin. Şimdi bazı arkadaşlar bu aracın, bu tospimizin uzunluğunun şu olduğunu zannediyor. İşte 8'den fazla, 9'dan az. Ama kardeşim bak nereden başlamış? 2'den başlamış. O zaman sayayım. 1 santim, 2 santim, 3 santim, 4 santim, 5 santim, 6 santim. 6'dan büyük olacak arkadaşlar. 7'den küçük. Eğer 6 ile 7 arasında başka sayı olacak olursa şuna da bakacağım. Bakın 6,5'tan da küçük olduğunu görebilirim. Bunu içeriye aldım. 16 çarpı 2'den burası kaç yaptı? Karekök 32. Bunu içeriye aldım. 4 olarak girdi. Karekök kaç oldu arkadaşlar? 40. Bunu içeriye aldım. 5'in karesi 25. 3 ile çarparsam 75. Bunu içeriye aldım. 7'nin karesi 49. Karekök 98. Bu 9 ile 10 arasında 10'a daha yakın. Karekök 75 8 ile kaç arasında? 9 arasında işime yaramıyor. Karekök 32 arkadaşlar. 5'in karesi 25, 6'nın 2 36, 5 ile 6 arasında. Aradığım cevap nerede? Bursa'da. Son sorumu çözeceğim arkadaşlar.
Evet. Bu da güzel bir soru. Bir okuyalım birlikte. Bu arada unutmayın, Erdoğan Hoca'nın size bir bilgisi, bir tüyosu diyeyim artık. Kulağınıza küpe olsun. Kareyi gördüğüm zaman karede alanın karekökü, bak karede alanın karekökü daima arkadaşlar bir kenarı verir. Bunu unutma kardeşim. Sorular genelde bunun üzerine inşa ediliyor. Şimdi o zaman karekök 28 kare şeklinde bir arsam var. Karekök 28 4 çarpı 7. 4 çarpı 7'den burası kaç yapacak? 2 kök 7. İsteyen 28'i hocam ben senin gibi göremiyorum. Sen tak diye söyledin. Asal çarpanlarını ayır kardeşim. 14, 2'ye böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bak eşini buldu. Bu dışarıya çıktı. Ama 7 ne oldu? Küçük Emrah gibi içeride kaldı. 2 kök 7. Bu karenin bir kenarı. Şurada bir kareyi bir canlandırayım. Şimdi arkadaşlar bunun bir kenarı 2 kök 7 ise o zaman çevresi kaç olacak? 4 çarpı 2 kök 7'den 8 kök 7. 2 sıra çektim. 8 kök 7 2 ile çarparsam 16 kök kaç olacak arkadaşlar? 7. O zaman 16'yı içeriye alayım. 16'yı içeriye alacak olursam 16'nın neyi olacak arkadaşlar burası? Karesi. 200 kaç oldu? 56. Çarpı kaç? 7. Şimdi arkadaşlar bu sayı o zaman bunu çarparsanız ben köşede bir yerde çarpayım. 6 kere 7 42. 7 kere 5 35. 4 de elde 39. 2 kere 7 14. Bakın kaç yaptı? 1792. O zaman ne olacak arkadaşlar? 40'tan büyük, 50'den kaç olacak? Küçük. Nereden biliyorum? 40 1600 yapar. 50 2500 yapar. O zaman benim aralığım işte bu aralıkta. O zaman buradaki aralıktaki telin metre fiyatı kaç TL'ymiş? 14 TL. Arkadaşlar bu videoda da size kendimi parçaladım. Elimden gelen yardımı yapmaya çalıştım. Umarım faydam olmuştur. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kaldı 4 tane soru.